iki, dört, altı ve sekiz ile resim çiziyorum. İlk önce iki.
Ben gitmedim oğlum, ben görmedim. Vallahi sen ben, ben
İşte iki ile resmimiz hazır bile. Bir kuğu. Sırada dört var.
Nerede ya?
Ve bir çöp adam. Güzel. Sırada altı ile resim çizmek. Bakın bir elma oldu. Sırada sekiz var. bir, iki, üç. Bir el. Bir tane daha kol. Gözler. Ağız. Ve havuçtan burun. İşte sekizden ise bir kardan adam. Videomuz bitti. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.